Arkadaşlar, saatler sonra zorla da olsa böyle bir şey ayarlayabildik. Çünkü yer bulamadık. Her yer çok dolu. Hiç yer yok. Bulduğumuz yerler de çok güneşli. Yani hani durulacak gibi değil. Bakalım. Belki buraya çadır kurarız. Cesaretim sıfır. Kesin düşerim. Değil mi? Düşer miyim? Bu kadar yeter. Girmem. Bu bile çok yani.
Oradan aşağıya gidiliyor mu? Bakayım. Gidiliyor galiba. Şöyle. Böyle bir ormanlık gibi bir yer var. Gidilebiliyor. Şuradan şöyle o kadar uzun bir yer var ki arkadaşlar. İnsanlar bayağı orada çıplak yüzüyorlar. Yani nasıl yüzüyorlar vallahi helal olsun. Su aşırı soğuk çünkü buz gibi. Ne oldu biliyor musunuz? Biz Alaçatı'ya gittik. Her şey süper. Her şey yanımızda. Valiz deli dolu gibi dolu böyle. Hani her şey var. Bilin bakalım ne yok. Haşema. Yüzemedim. Neyse. Otelin havuzunda bana bir nispet yaptı. Bir yüzdü. Yani çok kötüydü. Ama bu sefer öyle değil. Bu sefer haşema da getirdim, mayo da getirdim. Yani hani her türlüsünü getirdim. Giysem de giymesem de. Bu arada birazdan zipline yapacağız. Bakın şuradan falan böyle birkaç çığlık sesi geliyor. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama ben duyuyorum. Zipline yapacağız. Dur, güzel mi buranın zipline'ı ya? Vallahi Artvin'dekinden sonra. 800 metreydi o. 800 metre uzunluğundaydı o. O çok uzundu. Sen salavat falan geç. <laughs> Salavat.
It's not a game, it's a rich thing.
Al. Şeydim baksana.
Çok soğuk ya.
Tatil olur mu?
A few moments later.
Arkadaşlar burası Munzur Gözeleri diye geçiyor. Yani son yere geldik gibi bir şey. Ovacık falan oraları da geçtik. Çok güzel yerler gördük. Son olarak buraya geldik. Buraları biraz gezeceğiz. Sonra Ovacık'a geri döneceğiz. Ovacık'ta kamp yapmaya karar verdik. Yani gerçekten burası da çok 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 güzel. Bakın böyle farklı farklı çıkış noktaları var suyun. İnsanlar kamp falan yapabiliyorlar. Bir sürü oturma alanları, yiyecek içecek alanları var. Güzel yani. Şöyle bir alan yani işte. Şuradan geliniyor. Şöyle şu noktayı takip edebiliyorsunuz. Su alabiliyorsunuz. İnsanlar şey falan alıyorlar, böyle içme suları. Bakın. Çok güzel bir çıkış noktası. Bakın arkadaşlar asıl yeri burası. Yani bu olayın esprisi burası yani, öyleymiş. Şuradan böyle başlıyor. Gösterdiğim yere akan yer aslında. Şöyle ya, cennet gibi ya, gerçekten çok güzel. Ya mutlaka gelmelisiniz. Mutlaka. Yani daha önce neden gelmedim bilmiyorum. Çok pişman oldum. Şu suya bir bakacağım. Harika ya. Yemin ederim soğuğu bana geliyor ya. Sana da öyle mi? Serinliği bana geliyor. Şöyle şurada bir şeyler falan satılıyor. Şurada bir teyze var. Burada da bir amca var. Bir şeyler satıyorlar. Böyle güzel güzel şeyler var. Su aşırı bakacağım. Çok soğuk. Mücahit çok soğuk. Oha. Aşırı soğuk. Ayağını soksana be. Ama aşırı güzel. Bir dokun. Koy ayağını koy. Islanırsın, dikkat et.
Tamam.
Ah, sağ ol.
<laughs> Nasıl? Aşırı soğuk ama çok güzel yani. Ay bir şey söyleyeceğim. Orada ne yapıyorlar? Tutayım aşkım. Kafama taktım. Arkadaşlar galiba şey. Ne yapıyorsunuz orada?
Galiba yüzden
Dini bir şey mi? Tamam. Dini bir şey yapıyorlarmış. Aslında şey duymuştum, böyle ateş falan yakıyorlar kendi inançlarına ve inanışlarına göre. Çok güzel, böyle ateş falan yakıyorlar. İbadet ediyorlar. Bu arada sesim geliyor mu asla bilmiyorum. Ama hiç önemli değil. Önemli olan <laughs> manzara. Rahatladın mı? Gözlüğün düşer, dikkat.
Yemin ederim buz gibi buz.
Evet çok soğuk. Al.
Ver benim sana tişörtlerimi.
Aşkım şurada bir şeyler yazıyor. Bunları da okuyalım. Bilgi ediniriz. Of of of. Şurada nasıl yüzülür bakın. Böyle geliyor. Aşkım bahsedilen yer burası. Şöyle. Bakın. Tam yüzülecek yer. Acaba ya yüzülebiliyor mu? Burada da böyle güzel bir şey var. <laughs> Çok güzel. Çok beğendim. Hala var. Hala. Bakın. Görüyor musunuz? Pardon. Foto mu? Foto. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Burada yüzülebiliyor mu? Yasak falan mı acaba? Ya da değil mi?
Yasak yasak.
Değil mi? Mükemmel.
Demezsin zaten, keser ölürsün. Onun için yasak.
Çok soğuk. <laughs> Soğuk diye mi?
Evet.
Tamam. Bay bay yap bir.
Yani çek. Fotoğrafını çek ya.
Çekiyorum. Tamam, bay bay yaparsan kapatırım. Bay bay.
Ya.
Geleceğim.
Yeni durağımıza geldik.
Evet, yine devamı.
Yol üstünde.
Aşkım çakmak sende mi?
Aşırı güzel burada bir şey. Çakmak bende değil aşkım. Böyle şey, burada çay içecek alan varmış. Gerçi bizim çayımız var da. Termosta falan böyle. Burada bir şeyler falan yapılıyor. Balık falan yapılıyor herhalde. Güzel ateş kokuları geliyor. Biz de geldik. Birazcık burada takılacağız. Arkadaşlar şu an size çok deli manyak bir şey göstereceğim. Buna şahit olun. Mücahit gel. <laughs> Bakın şu an böyle bir delilik yapıyoruz. Çekebilmek için inmek durumunda kaldım. Umarım orada kalmaz. Gel gel. Ya korkudan asla bilmiyorum. Hızlı. Çöküyormuş tövbe. Çabuk. Süper oldu.
Geldim vallahi.
<laughs> Benim zorumla gelmiyordun.
Ya ama sonuçta asma köprü yani, insanlar yürüyor üstünde.
Olsun, ben bilmiyorum, böyle bir delilik yapmak istedim açıkçası. Pişman mısın?
Hayır.
Çok güzel değil miydi fış diye gelirken?
Çok güzel, çok eğlenceli. Bir daha gitmek istiyorum.
Tamam o zaman. Hayır olmaz. Geç kaldık, başka yere gideceğiz. Ayaklarımı yıkayacağım.
Su çok güzel, buz gibi.
Gel. O kadar soğuk ki.
Yemin ederim soğuk. Çok soğuk. Tadı da çok güzel.
Çok güzel. <laughs> Ben çekeyim. <laughs> Ya. Harika bir su. Mükemmel. Oh.
Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz çıpı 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 çıpı.
Şuradan geliyor kaynağa, bakın şuradan doğuyor su.
Aşkım şurada renkli bir şeyler var. Ne o?
Onlar ağaçların kökleri.
Coğrafyada herhalde henüz o konuya gelmedim. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs>
Beni bir çeksene.
Normalde bir de bu yol üstünde dağ keçisi, geyik çok oluyor.
Domuz falan da var.
Burada avlanma zaten yasak olduğu için onlar da rahat rahat geziyorlar burada, dolanıyorlar. Geliyorlar burada derede su içip tekrardan tırmanıyorlar.
Bir dakika.
İnsanlardan da korkmuyorlar.
Arkadaşlar. Before after yapmak istiyorum. Az önce şehir kızı, şimdi köy kızı. Yani çok beğendim ya.
Tutar mısın canım?
Tutayım. Evet, sıra sende. Ama ayağım kirlendi.
Ayağım kirlendi ayağım. Oh. Pantolonum var ya sırılsıklam. Dereye girsem daha az ıslanırdım.
Ne yapıyorsun sen?
Ayağım kirlendi. Buraları bir daha göstereceğim. Mükemmel. Yani gerçekten abartmıyorum. Su yemyeşil. Bakar mısınız? Yani bunu bana göstermiş olsalardı ve Tunceli deselerdi inanmazdım.
Bu senin mi bu pet?
Hayır.
Sen mi koydun bunu?
Hayır hayır, arabaya koydum ben.
Ha?
Bizim değil o.
Hadi gidelim.
Of. Buraya bak ya.
Ya gerçekten gelin arkadaşlar, gelin ya. Vallahi gelin buraya, gelin ya.
Sen de anca gelmiştin. Niye bu kadar şey yaptın ki?
Ha?
Ben ilk kez geliyorum.
Ya ben kendim için demiyorum.
Ben bir de Akdeniz'e gidiyorum ama burası daha güzel.
Ben kendim için demiyorum. Başkaları için diyorum yani. Çoğu insan ön yargıyla bakıyor. Yani diyor ha, sen özellikle, ben seni zorla getirdim buraya.
Ben çok önyargılıydım değil mi? Ben hiç, bir dakika, çok önemli bir soru soracağım ve bu konunun özetlenmiş hali olacak.
Evet.
Ben hiç uyudum mu yolda?
Hayır.
Bir saniyede olsa asla, değil mi?
Hayır. Evet.
Tüm tatillerde uyuyan ben bunda asla uyumadım çünkü her yere oha oha falan <laughs> diye uyuyordum.
Ya ben seni zorla getirdim buraya. Hadi gidelim.
Her yere oha dedim.
Ya.
Harika gözüküyor. Arkadaşlar öyle yerler gezdik ki mükemmel. Mükemmel.
Şu an
Neredeyiz?
Ovacık yolu üzerindeyiz. Ovacık'a 20 kilometre kaldı.
Evet.
Ovacık Gözeler. Gözeler, Munzur.
Gözeler diye bir yer. Munzur Gözeleri.
Evet, Munzur Gözeleri. Oraya gideceğiz. Munzur Gözeleri bu Munzur suyunun kaynağının çıktığı yer biliyorsunuzdur.
En tepe, en zirve. Çok güzel ya.
Kaynağının çıktığı yer. Şu an oraya gideceğiz.
Ve böyle şu an güneş gözüküyor ya. Bir taraftan da yağmur döküyor. Çok güzel.
Hava çok güzel gerçekten.
Şurada çeşme var.
Yani bu tarafa eğer gelmediyseniz mutlaka gelin.
Bütün ön yargılarım gitti.
Kesinlikle öneriyorum ki ben defalarca geldim.
Bütün ön yargılarım gitti.
Genellikle geldiğim zamanlar Kutudere tarafına gidiyordum. Erzincan yolu üzerinde.
Evet.
Bu taraflara pek gelmedim ki gelmek istedim. O zamanlar yollar kapalıydı. Sıkıntılı dönemdi.
Hı hı. Şu an var mı sıkıntı peki?
Olaylı dönemlerdi. Şu an hiçbir sıkıntı yok.
Gayet güzel geldi. Hiçbir sıkıntı yok.
Kilometre hemen hemen 1 kilometrede bir mobese kamera var.
Mobese var. Evet.
Güvenlik açısından çok güzel bir şeyi düşünmüşler. Yani kesinlikle bayağı güvenli. Sadece tek sıkıntı ne?
Yollar çok virajlı.
Yollar dar, virajlı ve
Kayalar var.
kayalıklara çok dikkat etmek lazım. Taşlar, çünkü yolun üzerine kayalar yuvarlanıp düşüyor. Ona dikkat etmek lazım.
Ama güzel, gerçekten görmeniz gerek. Biz de Gözeler'e gideceğiz. Gözeler'de kamp kurmazsak dönüşte buralarda bir yerde kamp kurmayı planlıyoruz.
Gözümüze kestirdiğimiz birkaç yer var. Bir de şöyle şu Ovacık'la Munzur Gözeleri arasında şeyler oluyor.
Çok güzel yerler var.
Restoranlar falan var, böyle çay bahçeleri. Karşılarında da böyle köprülü kamp kurulabilecek alanlar var. Yani hani diyelim ki yukarı çıktık. Bu boşa gitmeyecek. Yani biz bir sürü lokasyon belirlemiş olduk. Oralarda da kalabileceğiz. Sıkıntı yok yani. Da burası çok güzel. Yani aşağı halt etmiş. Aşkım şuraları da göstersene ya. Şurayı da göster. Ya ben aşık oldum buraya ya.